Herkese tekrardan merhabalar. TradeMatik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar ve bugün sizlerle beraber Sasa Polyester ile Kontrolmatik Teknoloji'nin yeni bir teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Sasa ile başlayalım, Kontrolmatik'le devam edelim. Dünkü satış baskısı çok önemliydi. Nedenleri asıl daha önemliydi. Baktığımız zaman da çok güzel bir çalışma yaptık. Öncelikle bu çalışmamızı izleyin diyorum. Ondan sonra gelin bu videoyu izleyin. Çünkü oradaki söylemlerim genel olarak hem SASA'yı hem Kontrolmatik genel olarak kapsamakta. Son durumları ve olabilecek şeyleri detaylıca konuştuk. Dünkü satış nedenlerini özellikle detaylıca masaya yatırmış bulunmaktayız. Sasa'da durum neydi? Dünkü satış dalgasında bile 5 günlük ortalamanın çalıştığını gördük ki biz 5 günlük ortalamayı şu dönemden beri çok yakından takip etmekteyiz. Bugün de aynı şekilde aşağıya bir salınım gerçekleşse de hem 5 günlüğün hem de 61.60'daki ara direnç noktamızın tekrardan üstüne çıkmış bulunmakta. Bu anlamda birazcık yükselişin sıvı kaldığını görebilmekteyiz. Bu da pozitifliğini şu anda etkilememekte. Pozitifliği de 5 günlük ortalamanın üstünde olması, genel ortalamaların üstünde olması ve baktığımız zamanda da genel görünüm formasyonunun pozitif trendde gerçekleşmesi. Şimdi yukarı yönlü hareketlerde de 65 lira ilk direnç noktası olacaktır. Bu seviye üstündeki kapanışta da kısa vadede oluşturduğu tepe direnci var 68 lira. Onun haricinde tabii ki bilanço dönemi geliyor. Sasa demek aslında bilanço demek. Bilanço dönemlerindeki durumlar da çok çok önem arz etmekte. Sasa'yı da detaylıca inceleyeceğiz. Tüm rasyolarına neredeyse bakmaya çalışacağız. Bilanço döneminde o yüzden videolarımızı kaçırmamak adına kanalımıza abone olmayı unutmayın. Durum bu. Destek noktamızda 61.75 seviyesi. Zaten hemen hemen her gün teknik çalışmasını gerçekleştiriyoruz Sasa'nın. Kontrolmatikte durumlar birazcık daha ilginç. Şimdi düşen kanal var, kırılım var, gidişi var. Tamam, düşen kanalı ben şu anda bir kenara bırakıyorum. Hatta şöyle indikatörümüzü de kapatalım. Tradematik indikatörümüzü. Karşımıza aslında işte geçen sene Kasım ayından beri düşen bir hisse çıkmakta. Aynı zamanda da bakın buralarda bir direnç bölgeleri vardı. İlk direnç bölgesi 165.30 seviyesi burayı aştı. İkinci direnç bölgesi 179.3 seviyesi ki bu noktada şu şekilde karşımıza bir çanak görüntüsü çıkıyor arkadaşlar. Aynı çanak daha büyük resimde burada da var. Ancak buraya gelene kadar uzun vade sayabileceğimiz için şu anda bir kırılımla beraber şuradaki çanak görüntüsüne inmemiz gerekiyor. Şimdi normal olarak nedir? Çanak derinliği kadar hissenin yukarıya gitmesini biz bekliyoruz. Baktığımız zaman da şu şekilde ki formasyonda karşımıza hangi fiyat çıkıyor?
Yaklaşık olarak 250 lira gibi bir hedef fiyatı ortaya çıkıyor. Ancak beni bilen bilir, ben çanak hedef fiyatı verip de o hedefi takip etme tarafında değilim. Bunu bilelim sadece. Benim bu noktada bakın bir bugünkü kapanış da çok iyi. Nasıl iyi? Aşağıya kapanışa 180 liradaki bizim tepe direncinden destek alıyor. Görüntü pullback görüntüsü ve çok da güzel bir toparlanış var. %6.36'lık bir yükselişte. Bu anlamda ben sırasıyla Fibonacci'leri takip etmek istiyorum. İlk hedef fiyatı 200 lira olacaktır Kontrolmatik'in şu görüntüde. 200 liranın üstündeki kapanışta zaten tepe direnci var ki bu tepe direnci de çok çok önemli bizler için. Çünkü şu az önce verdiğim hedef fiyatını ortadan kaldıracak bir hareket. Çünkü büyük resimde büyük bir formasyon var. Tabii ki bunlar orta uzun vadede gerçekleşecek şeylerdir. Kısa vade için 200 lirayı söyleyebiliriz. Onun haricinde tekrardan indikatörümüzü şöyle açtığımız zaman da 5 günlük ortalamayı destek noktası olarak takip edeceğiz. 176.1 seviyesi, al seviyesi 22 Haziran 2023 tarihinde gelmiş. Gün içerisinde ufak ufak düzeltmelerle 5 günlük hareketli ortalama geri çekilmeler çok makul ve normaldir. Onun haricinde de bahsettiğim 200 lira şu anda karşımızda bulunmakta. O seviyeye gidişat gerçekleşebilir. 5 günlük hareketli ortalama da günlük kapanışta stop noktası olarak da kullanabiliriz diyelim. Ve Kontrolmatik'in ikinci çeyrek bilançoları da gelecek. Onu da detaylı bir şekilde hep beraberce inceleyeceğiz. Dedikten sonra lafı uzatmaya gerek yok. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Bir başka videomuza karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.